Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok iyi malzemeler nasıl alabilirsiniz? Mesela ben bu şunları aldım. Şöyle gördüğünüz gibi polimer, petrol, sonra lezzetli balık eti, sonra işte öyle bir sürü şey var. Barut, obsidyen falan veriyor işte. Bunu gelelim nasıl yaptığımız arkadaşlar. Bize lazım olan şey bir tane sandalye. Şöyle göstereyim kaçıncı seviyede açıldığını. Sandalyemiz, sandalye açılmıyor. Hep 19 seviyede açılıyor arkadaşlar. Sandalye için bize 30 odun, 18 saman, 14 lif lazım arkadaşlar. Onu yaptıktan sonra bize bir olta lazım. Hemen oltayı da göstereyim. Şurada bir olta. Şu oltayı da göstereyim arkadaşlar kaç seviyede açıldığını. Oyuna yeni başladıysanız bu da 18'de açılıyor arkadaşlar. Oyuna yeni başladıysanız bu taktik sizin için çok yarayacak ama yani size lazım olan çok önemli bir şey var, o da arkadaşlar Ember, şu şey. Bunu arkadaşlar bulmanız zor. Benimki hileli olduğu için var ama arkadaşlar siz taşlardan falan çıkıyor arkadaşlar. Mesela taş var arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Bakın şurada taş, hem taş var hem de sarı bir şey var. O işte Ember arkadaşlar. Ondan bize lazım arkadaşlar. İlk başta Ember'ın üstüne basılı tutup oltanın üstüne bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra sandalyeye oturup arkadaşlar bazen şurada altta satır döküm doğrulamamış falan diyor arkadaşlar. Onun için ineceksiniz. Bekleyeceksiniz. Bir daha vereceksiniz. Bir daha vereceksiniz. Ama arkadaşlar sizden gitmiyor yani. Sadece bir tane vermiş oluyorsunuz. Oyun bug'a girmiş oluyor yani. Sizin sadece bir tane şeyiniz gidiyor ama attı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada bekliyoruz arkadaşlar. Balık gelmesini bekliyoruz. Bakın orada bir tane küçük balık geliyor. Oyun bize bazı şeyler diyor. Onları yapmamız lazım şimdi arkadaşlar. Balık şunu bir yesin. Evet arkadaşlar, balık gelsin, ben geliyorum birazdan. Evet arkadaşlar, balık geldi. Şimdi arkadaşlar biz size soru diyor, yukarı diyor. Parmağınızla onun yaptığı yere doğru kaydıracaksınız arkadaşlar. %50 falan diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yanlış yaptığınızda yanlış çıkıyor, bakın. Yanlış yaptığım için bana bunları verdi. Ama yanlış yapmasaydım bir sürü eğer falan veriyor arkadaşlar. Mesela ben burada var. Eğer attım galiba arkadaşlar. Plan ha, burada. Bakın Pelagornis eğeri falan verdi. Harap Pro falan. Sonra arkadaşlar buna bir daha şey koyuyorsunuz. Ember. İstediğiniz kadar yapın. Ben bir kere yapmıştım arkadaşlar. Destansı kılıç çıktı arkadaşlar. Bayağı iyiydi. Böyle eğerler falan çıkabiliyor. Destansı eğerler falan. Çok iyi yani oyuna yeni başladıysanız, Ember'ınız varsa. Bugünlük de bu kadar diyelim.